Herkese merhaba. Bugün sizin için oldukça şaşırtıcı olabilecek kaynakları inceliyoruz. Konumuz Sahra Çölü ama bildiğimiz haliyle değil, geçmişteki yemyeşil dönemleri ve daha da ilginci gelecekte yaklaşık milattan sonra 8000 yılında tekrar yeşerebileceği öngörüsü var elimizdeki metinlerde.
Evet, hatta bir de kurgusal canlandırma içeriyor kaynaklardan biri. Çok canlı.
Aynen. Amacımız da bu kaynaklardan yola çıkarak Sahra'nın bu muazzam dönüşüm potansiyelini ve bunun ne anlama gelebileceğini biraz deşmek. Bakalım size neler düşündürecek. Gerçekten de hani insanı başka diyarlara götüren bir konu. Kaynaklar çok net gösteriyor. Sahra dediğimiz yer öyle hep kumdan ibaret değilmiş.
Dünyanın uzun vadeli iklim ritimleriyle sürekli değişen dinamik bir coğrafya aslında.
O geçmişteki yeşil dönem Afrika nemli dönemi deniyor sanırım.
Evet, yaklaşık 15 bin ile 5 bin yıl önce arası. Bunun temel nedeni de Milankoviç döngüleri dediğimiz şey. Yani dünyanın yörüngesindeki ve eksenindeki o çok çok uzun vadeli on binlerce yıllık değişimler.
Bu değişimler mi yağışı arttırmış orada?
Aynen öyle. Musonları kuzeye çekmiş ve sahrayı düşünün, göllerle, nehirlerle, savanlarla doldurmuş. Kaya resimleri var, eski yerleşim izleri var. Arkeoloji de bunu doğruluyor yani.
Ve işin daha da ilginç tarafı, bu döngü yaklaşık 21 bin yılda bir tekrarlıyor galiba. Ve kaynaklar diyor ki bir sonraki büyük nemli dönem işte o miladi 8000 civarı başlayabilir.
Evet ama çok kritik bir aması var orada.
Nedir o?
İnsan kaynaklı iklim değişikliği. Eğer biz, yani insanlık, bunu kontrol altına alabilirsek, bu öngörü geçerli olabilir. Yani bir yanda doğanın kendi devasa ritmi.
Diğer yanda bizim etkimiz bu Sahra'nın geleceğini biraz şey yapıyor, belirsizleştiriyor sanki.
Kesinlikle. Kaynaklardan biri tam da bu belirsizliğin içindeki umudu MS 8000'de geçen bir kurguyla anlatmış. Çok çarpıcı bence.
Nasıl canlandırmışlar?
Yağmurlar dönüyor, kurumuş göl yatakları tekrar doluyor, bitkiler, hayvanlar sanki toprağın hafızası uyanmış gibi fışkırıyor. Çok çok canlı bir anlatım.
Peki o gelecekteki yaşam sadece doğaya dönüş mü yoksa farklı bir şey mi var?
İşte orası da ilginç. Sadece geri dönmek değil olay, teknolojiyle doğa arasında yeni bir tür uyum kurmaktan bahsediliyor.
Nasıl bir uyum bu?
Biyomimetik yapılar, yani doğayı taklit eden mimari, kendi kendine kurulan akıllı barınaklar, toprağa işleyen otonom robotlar.
Ekolojik dengeyi sürekli izleyen dronlar, yani geçmişteki o göçebe hayattan çok farklı. Teknoloji doğaya hükmetmiyor, onunla bütünleşiyor sanki.
Bu gelecek vizyonunu daha da hissettiren bir bölüm var, değil mi? Naim adında bir kız çocuğu.
Evet.
9 yaşındaki Naïma ve robot leoparı Ferid-7. Bu Ferid-7 aracılığıyla sahrayı deneyimliyor.
O robotun aktardığı duyular inanılmaz da okurken. 270 derecelik görüş açısı, kurbağa sesleri, o nemli toprak kokusu, yosun kokusu.
Hatta gölün tadını bile analiz ediyor.
Evet, o kısım çok dikkat çekiciydi.
Çok önemli bir detay var orada. Ferid-7 diyor ki göl suyu %0,7 tuzlu. Yani henüz tam içilemez.
Yani umut var ama dikkatli olmak lazım.
Bu haliyle içersen vücut tuzu atmak için daha fazla su kaybeder, tehlikeli olabilir. Ama hemen ardından kendi arıtma modülüyle suyu içilebilir hale getiriyor.
Bu da aslında hem umudu hem de teknolojik çözümlerin potansiyelini gösteriyor, değil mi?
Evet.
Su orada olacak belki ama ona erişmek, onu kullanmak bilgi ve teknoloji isteyecek.
Kesinlikle. Ve bu yeşillenme sadece sahrayla sınırlı da kalmayabilir diyor kaynaklar.
Öyle mi? Nereler etkilenebilir başka?
Milattan sonra 8000'deki bu değişimin Orta Asya'da mesela Tanrı Dağları, Aral Havzası gibi yerlerde, hatta Arap Yarımadası'nda da eş zamanlı görülebileceği belirtiliyor. Küresel bir etki yani.
Arap Yarımadası deyince Naima'nın hatırladığı bir söz vardı orada.
Evet, babaannesinden duyduğu Arap toprakları tekrar yeşillenmeden kıyamet kopmaz sözü.
Bu sözün kaynağı neymiş peki? Robot açıklıyor muydu?
Açıklıyor evet. Ferid-7 bunun milattan sonra 600'lü yıllarda yaşamış İslam peygamberi Muhammed'e atfedilen bir söz olduğunu, hadis kaynaklarında geçtiğini belirtiyor. Burada metnin yaklaşımı önemli bence. Bir yanda bilimsel döngüler var, Milankoviç gibi. Diğer yanda bu doğal olayların binlerce yıldır insanlar tarafından belki bir sezgi, belki bir kehanet olarak yorumlanması.
Yani kaynak bu rivayet doğru mu yanlış mı diye bir yargıya varmıyor. Hayır, hiç girmiyor oraya. Sadece karakterlerin diyaloğu üzerinden şunu gösteriyor. İnsanlar için bu tür büyük doğa olayları hem bilimsel olarak anlaşılabilir hem de kültürel, dini bir anlam taşıyabilir. İkisi bir arada var olabiliyor.
Anladım. Yani özetlersek, elimizdeki metinler Sahra'nın aslında ne kadar dinamik, dönüşebilir bir yer olduğunu gösteriyor. Geçmişte yeşildi, gelecekte tekrar olabilir. Ve o MS 8000 kurgusu da teknolojiyle doğanın illa çatışmamak zorunda olmadığını, belki de uyum içinde olabileceğini düşündürüyor size de.
Kesinlikle. Ve bütün bu devasa dönüşümün merkezinde ne var? Su. Hep olduğu gibi. Belki de en vurucu nokta, metnin sonundaki o robot leopar Ferid-7'nin sözüydü. Bu topraklar suyu koruyanlara aittir. Evet, ama devam ediyor.
Ama su sadece kalbiyle dinleyenlere şarkı söyler. Bu ifade, gelecekte doğayla, teknolojiyle ve belki de en önemlisi birbirimizle kuracağımız ilişkiye dair size de bir soru bırakıyor olabilir.
Acaba biz gerçekten dinlemeyi biliyor muyuz? Kalbimizle dinlemeyi.